Merhaba arkadaşlar. Sosyal Bilgiler dersinde bugün altıncı ünitemiz olan Etkin Vatandaşlık ünitesine başlamış bulunmaktayız. beşinci ünitemizi bitirdik. Bu altıncı ünitemiz Etkin Vatandaşlık dediğimiz ünitemiz. Hepimiz birer vatandaşız ve etkin vatandaş ne anlama gelir? Toplumdaki rollerimiz nelerdir? Nasıl etkin vatandaş olabiliriz? Rollerimiz, haklarımız nelerdir? Bunlar hakkında bu ünitede genel olarak birçok bilgiyi birlikte öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar, toplum nedir? Toplum arkadaşlar, toplumsal ihtiyaçlarını karşılamak için etkileşen, belli bir coğrafi mekanda yaşayan ve ortak bir kültürü paylaşan pek çok sayıdaki insan oluşturduğu birliklere ne diyoruz biz? Toplum. Demek ki insanların oluşturduğu topluluğa biz ne diyoruz? Toplum adını veriyoruz. İşte İstanbul. Değil mi arkadaşlar? İstiklal Caddesi, Taksim'de bulunan İstiklal Caddesi. Bunlar bir topluluk mu? Evet. Bir toplum mu? Evet. Belli bir mekanda biraz kalabalık olmuşlar ama şu an bu kalabalığı görebilmemiz mümkün değil maalesef. Şu virüs illeti, korona dediğimiz virüs illetinden bu kalabalığı uzun yıl zamandır maalesef göremiyoruz. Umarım o günlerde gelir. Evet, insanlar arasında düzenli karşılıklı ilişkiler söz konusudur. İnsan diğer insanlardan bağımsız bir hayat süremez. Ben tamamen herkesten bağımsızım, farklı bir hayata gireceğim diyemezsin. Mağaraya gireceksin, ancak mağarada yaşayacaksın. O zaman bağımsız bir hayat sürebilirsin ama toplum içerisinde bağımsız değilsin diyoruz. İnsanlar yaşadığı toplumun birer parçasıdır, birer bireyidir, değil mi sevgili birey? Nedir arkadaşlar? Ayrıca toplumda bir arada yaşayan insanların temel ihtiyaçları nelerdir? Birçok ihtiyacımız var değil mi arkadaşlar? Eğitim, sağlık, barınma, yiyecek, her türlü ihtiyacımız var. Şimdi sağlık, eğitim, güvenlik gibi temel ihtiyaçlarımız vardır değil mi? Sağlık ihtiyacımız, eğitim ihtiyacımız, güvenlik ihtiyacımız, birçok ihtiyacımız var. Ama ihtiyacımız biter mi? Hayır. İnsanların ihtiyaçları hiç bitmez. Ölünceye kadar hep mutlaka bir ihtiyacımız vardır. Ne ihtiyacımız biter ne de isteklerimiz biter sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ayrıca insanlar bunlardan başka haberleşme, barınma, eğlenme, spor, temiz bir çevrede yaşama, dinlenme, beslenme gibi pek çok ihtiyaçları da bulunur değil mi? Sadece bunlar değil, değil mi? Spor, sosyal etkinlikler, kültürel etkinlikler gibi birçok ihtiyacımız da var. Birçok meslek arkadaşlar bizlerin rahatı, huzuru, sağlığı ve eğitimi ihtiyaçlarımızı karşılamak için ne yapar? Birçok meslekteki insanlar çalışırlar. Ayrıca karşılamak için çeşitli sivil ve resmi kurumlar oluşturulmuştur. Bu ihtiyaçlarımızın oluşturabilmesi için bunlar Milli Eğitim Müdürlüğü, Sağlık Müdürlüğü, Emniyet Müdürlüğü gibi kurumlar toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamak ve toplumdaki kişilere hizmet vermek için çalışırlar değil mi? Milli Eğitim Müdürlüğü işte biz değil mi? Okullar, Eğitim ihtiyacımız, sağlık, sağlık ihtiyacımız, emniyet, güvenlik ihtiyacımız için birçok kurum vardır. Şimdi bu kurumlara şöyle bir şema halinde bakalım. Sevgili arkadaşlar, kurumlar. Biri resmi kurumlar, yani kamu kurumları dediğimiz devlet kurumları. Diğerisi de sivil toplum kuruluşları, yani halk tarafından kurulan kuruluşlara biz sivil toplum kuruluşları diyoruz. Resmi kurumlar ne? Hemen belediyeler, resmi kurumlar. Milli Eğitim Bakanlığı müdürlükleri, sağlık müdürlükleri bizim resmi kurumlarımız. Hem müdürlükleri hem bakanlıkları değil mi arkadaşlar? Okullar, hastaneler, polis, jandarma, değil mi? İtfaiye. Bunlar nedir? Bizim resmi devlet kurumlarıdır. Özeller ise vakıflar, dernekler ve sendikalar halk tarafından kurulan özel kurumlardır. Vakıflar, dernekler ve sendikalar diyoruz. Sağlık hizmetini hangi kurumlar verir? Tabii ki hastaneler değil mi arkadaşlar? Hastaneler sağlık hizmetini, sağlık ocakları veya şimdiki dediğimiz aile hekimliği ne yapar? Bunları verir. Ayrıca dispanserler değil mi? Verem savaş dispanserleri, veremle mücadele eden sağlık kurumları bunları verir. Doğum evleri arkadaşlar. Sağlık kurumlarının önemi ne? Muayene olabiliriz. Hastalıklarımız tedavi edilir. Arkadaşlar anne ve çocuk sağlığı korunur. Ayrıca verem ya da kanser gibi hastalıklara yakalananların bakımı bu sağlık kuruluşlarında yapılır. Bireylerin sağlıklı olması için e, bütün toplumun sağlıklı olması demektir arkadaşlar. Sağlık ihtiyacındaki çalışanlara Sağlık Bakanlığı yürütür. İnsanlar temiz ve sağlıklı bir çevrede yaşamak anayasal hakkıdır. Bak bu da bizim anayasal hakkımızdır arkadaşlar. Sağlıklı bir çevrede, sağlıklı bir toplumda yaşamak anayasal hakkımızdır. Maalesef bugünlerde bu sağlık konusunda ülkemiz ve tüm dünya çok zor bir zaman geçiriyor. Umarım bu bir an önce bilim insanları bunun, koronavirüsün sağlık alandaki aşısını, ilacını, reçetesini bulur ve uygular ve bu virüs, bu illet ülkemizi, dünyamızı tamamen terk eder, gider diyoruz sağlık alanında arkadaşlar. Eğitim hizmetini hangi kurumlar verir? Tabii ki temel bilgiler ve beceriler kazandığımız kurumlar, ilk okul ve ilköğretim, orta öğretim kurumları evrensel bilgiler verir, bizleri hayata hazırlar arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı toplumdaki bireylerin eğitim öğretim ihtiyacını karşılamak için kurulmuştur değil mi? Milli Eğitim Bakanlığı bugün size vermiş olduğumuz eğitimde herkesin eğitim öğretim hakkı verilmiştir anayasada. Fırsat eşitliği dediğimiz herkese eğitim öğretim hakkı verilmiştir. Bu hakkımızı kullanmamız için devlet okul yaptırır, çocukları okula kazandırır, eğitim öğretim faaliyetlerini düzenler. Bu sosyal devletin en önemli özelliğidir arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşları, vatandaşlar da eğitime destek verirler, devlete yardım ederler. Eğitime yüzde yüz destek projesi buna bir örnektir arkadaşlar. Sadece devlet değil, sivil toplum kuruluşları, özel kurumlar, vakıflar ve dernekler de eğitime destek verirler. Yüksek öğretim kurumları dediğimiz üniversiteler arkadaşlar, iş ve meslek sahibi oluruz üniversiteler sayesinde sevgili arkadaşlar. Haberleşme, Ülkemizde telekomünikasyon kurumları, G S M firmaları ve P T T haberleşmeyi ülkemizde yapmaktadır. Hangi durumlarda iki? Polis imdat yüz elli beş, Allah muhtaç etmesin. Hızır acil yüz on iki. Afetlerde yardım istemek için örneğin acil durum numaraları var. yüz on iki acil, yüz on itfaiye, yüz elli beş polis biliyorsunuz. yüz elli altı jandarma, yüz yetmiş yedi orman yangını, yüz on dört zehir danışma hattı. Bunlar acil durumlarda aramamız gereken ulaş, haberleşme alanındaki telefon numaraları. Allah kimse bizleri bu numaraları aramaya muhtaç etmesin inşallah diyoruz. Haber almak, haber göndermek yani iletişim kurmak için kullanılır. Bunlar arkadaşlar herhangi bir konuda haber almak için. Değişen teknolojiyi takip ederiz, haberleşme, bilgiye daha çabuk ulaşırız. Acil durumlarda daha çabuk yardım alırız, insanlarla iletişim kurarız. Birinci Dünya Savaşı bittiğimizde yurdumuzu işgal eden düşman kuvvetlerinin haberleşme ve iletişim araçlarına el koymasının sebebi nedir? Ülke arasında milli birlik ve beraberliği ne yapmak arkadaşlar? Kaldırmak ve beraberliği oluşturmamak için ne yapmışlardır? Bunlara el koymuşlardır diyoruz. Bize de birçok görev ve sorumluluklar düşüyor arkadaşlar. Getiremediği bazı sorunların çözümüne katkıda bulunabiliriz sevgili arkadaşlar. Geliyoruz sosyal güvenlik. Sosyal güvenlik dediğimiz kelimelerin tek tek manaları dikkate alındığı zaman sosyal güvenlik toplumun bütün fertlerine muhtemel tehlikelere karşı korunma garantisinin verilmesi anlamına gelmektedir. Bütün tehlikelere karşı korunma anlamına geliyor arkadaşlar. Sosyal Güvenlik Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, bu S S K veya S G K, Bağkur, Emekli Sandığı gibi sosyal güvenlik kurumları bu arkadaşlar var. Geleceğe güvenle bakma işi diyebiliriz. Bu kurumlar sayesinde sağlık hizmetlerinde faydalanırız. Emekli olduğumuzda da emekli maaşımızı bu sosyal güvenlik kurumları sayesinde alırız. S G K dedik, Bağkur dedik, Emekli Sandığı dedik. Bunlar sosyal güvenlik kurumlarıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Devlet memurlarının sosyal güvenlikleri amacıyla emekli sandığı kurulmuştur. Bağkur esnaf, sanatkar ve çiftçilerin sosyal güvenlikleri amacıyla kurulmuştur. S G K ise işçilerin sosyal güvenliklerini sağlamak amacıyla kurulmuştur. S G K Sosyal Güvenlik Kurumu arkadaşlar yeni bir kurum oluşturulmuştur. Tamamını içine alacak şekilde. Geliyoruz, aile nedir? Aile nedir? Hepimizin bir ailesi var çok şükür, değil mi? Biz gökten zembiline düşmedik, değil mi? Hepimizin bir ailesi var. Anne, baba ve çocuklardan oluşan bir toplumdaki en temel gruptur. En temel kurumdur aile. Bizim vazgeçilmezimizdir, değil mi? Ailemiz bizim vazgeçilmezimizdir diyoruz aile. Ailede hangi ihtiyaçlarımızı gideririz? Öncelikle sevgi. Sevgi olmazsa olmaz, değil mi arkadaşlar? Sevgi. Eğitimde de öyle değil mi? Eğitim çocuğu sevmekle başlar.
Ailede öyle. Sevgi en önemlisi. Beslenme, sevgi, beslenme, beslenmezsen olmaz değil mi? Barınma, ev, eğitim gibi ihtiyaçlarımızı kim karşılar? Ailemiz karşılar sevgili arkadaşlar. Anne ve baba çocuklardan oluşan aile tiplerine çekirdek aile denir. Arkadaşlar gördüğümüz çekirdek aile, belki çıt çıt dediğimiz aile değil tabii ki, çekirdek aile dediğimiz bu anne baba ve çocuklardan oluşan aile. Çekirdek aile diyoruz. Anne baba ve çocuklar dışında anneanne babaanne gibi, dede gibi büyüklerin de içinde bulunduğu aile tipine biz ne diyoruz? Geniş aile adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Sivil toplum kuruluşu nedir? Toplumu ilgilendiren bir sorunu çözmek için gönüllü insanların bir araya gelerek oluşturduğu birliğe biz sivil toplum kuruluşu diyoruz. Örneğin Toplum Gönüllüleri, Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği değil mi arkadaşlar? Bunlar özel, bunlara birer eğitim gönüllüleri, ekolojik denge gönüllüleri vakfılar. Bunlar sivil toplum, memur, işçi, öğrenci, öğretmen, fırıncı, avukat vesaire. Kim olursa olsun gönüllü olan herkes, gönüllü olan herkes buraya üye olabilir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla buradan bahsettiğimiz gibi vakıflar, dernekler ve sendikalar arkadaşlar mesleki kuruluş, sivil toplum kuruluşlarına örnek olarak verilebilir. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.
Kusura bakmayın hocam.
İyi, sağ ol. Furkan nasılsın?
İyiyim hocam, siz?
Sağ ol.